Bak şimdi bu Audi'lerde motor kaputu alüminyum, tamam mı? Kaza yaptığında da kırıldığı zaman tamiri biraz zor oluyor alüminyumların. Kaynak yaparken biraz sıkıntılı oluyor. Düzeltmekte zorluk çekiyor. Ustamız da tutmuş buraya, içeri bir lama yapmış.
Evet.
Lama mı diyoruz usta buna?
Lama diyoruz evet.
Lama. Lamadan yapmış. Kaput kırık ya. İçeriden destek yapmış ona. Başarılı olmuş. Kaputun yenisi yokmuş demek ki.
Çatı düzeni gibi aynı.
Aynen. Şu enjektörlerdeki diplerindeki yağ kaçaklarını gösterir misin? Bak bunlar, şu yağ kaçakları arkadaşlar daha fazla biriktiği zaman arabanın yanmasına sebeptir. Neden biliyor musunuz? Bakın şu taraf arabanın egzoz manifoldunun olduğu taraf. E G R'si, turbosu, egzoz katalizatörü vesairesi hep bu tarafta. Kızgın yağ üzerine gittiği zaman yanar arkadaşlar. Bu bir. İki hatta. Usta abimizin bilmediği ne var diyor ya. <laughs> Buradan çıkışta diyor gideceğim diyor.
Bilmiyorum.
Benim de gideceğim yer var diyor.
Dostumdan aldım bunu.
Ahbabından almış, yabancıdan almamış adam.
iki bin altı ama siyah bir arabadan bu renge boyanmış. Araba iki bin on bir var.
Gösterelim ustam, ispat edelim. Parmağınla gösterirsen tam yerine.
Şurada iki bin altı.
Kamerayı zoomla insanlar iyicene görsünler. Bak tam şurası.
Bak şurada.
Evet. Torpido da aynı şekilde.
Şurada bak aktarma, şurada tadilat işlem var.
Aktarma direkt. Aktif halde bu usta oldu ki bir adam gitti bu arabayla kaza yaptı. Canımı korur mu abi benim?
Korumaz.
İnsanlar en çok onu soruyorlar.
Korumaz.
Ha.
Şu yedi, yedi buçuk santim hızlı bir şekilde çeker.
Usta tamam diyor kardeşim, araba kaza yapmış olabilir. Kazadır. Her arabanın başına gelir. Kaza yaptığında işte ikinciye bu hava yastıkları açacak mı?
Açmaz.
Benim canımı koruyacak mı?
Bunu, bunu tamir eden usta garanti vermiyor.
İnsanların sorduğu şey bu. Biz bunları biz bunları işletmelerimizi söylüyoruz. Kocaeli şubesi olarak da arkadaşlar buradan hizmet aldığınızda misal bu tip işte emniyet kemerinde direnç, hava yastıklarının değişimi, tamiri, onarımı neyse söylüyor, Allah muhafaza. Ola ki bir şeyinde de hani o airbag açar açmaz ustamız onu tek kalemde size izah edebiliyor, bilginiz olsun.
Kendisine bilgilerini verdik zaten. Açmayacağını da söyledik, garanti vermeyeceğini söyledik, dirençli olduğunu da söyledik.
Aynen vatandaşa
Artı bir de bunlar siyah bir arabadan alınıp boyanıp da takılmış çıkma parçalar.
aynen çıkma parçalar.
Onlara da kendisine anlattık.
Onları da tespiti aynı zamanda güzel bir şekilde yapabiliyor. Arkadaşlar bugün bu araç, yarın farklı bir araç. Video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.